Evet arkadaşlar, merhaba herkese. Serdar ben. İngilizce Kelime Dersleri hikaye serimize geldik. İkinci videomuza. İlk videomuzda have fiilini konuşmuştuk sizlerle ve bu videonun konusu da go fiili. İlk videoda hatırladığınız üzere have, sahip olmak fiilini başka kelimelerle nasıl kullanabileceğimizi, yeni anlamlar kazanabileceğini görmüştük. Aynı şey go fiili için de geçerli ve bugün de bu videoda da go fiilini sizler için şöyle bir inceleyeceğim açıkçası. Hemen bakalım isterseniz. Bakın burada go fiilinin ilk halini bu şekilde görüyoruz. İkinci halini went ve üçüncü halini de gone olarak öğrenmemiz gerekiyor. Farklı kullanımlarını birlikte göreceğiz. Go herhalde İngilizce'de böyle yes ve no ile birlikte en ilk başlarda öğrendiğimiz, en çok çabuk öğrendiğimiz fiillerden bir tanesidir. Ve İngilizce'de öğrencilerin de hiç kullanırken sıkıntı yaşamadığı fiillerden bir tanesi. Ama tabii onunla birlikte kullandığımız edatların ya da farklı bazı kelimelerin go fiiline hangi anlamlar kazandığını da böyle İngilizcenizi ilerlettikçe göreceksiniz. Yani işin phrasal verb kısmı var, tense'lere göre değişen bazı kullanımları var. To be fiiliyle bambaşka halleri var. Bunu da tabii İngilizcenizi ilerlettikçe göreceksiniz. Burada dediğim gibi aslında temel düzeyde bazı kullanımlarını şöyle sizler için inceleyeceğim. Şurada A kısmıyla hemen başlayalım isterseniz. Bakın burada go fiilini şöyle çok kısa açıklamış. Go means to move from one place to another. Evet, bir noktadan diğer noktaya gitmek anlamında tabii ki bunu biliyoruz. Örnekler neler? I go to work by bike. Ben işe bisikletle giderim. Bakın geniş zaman olduğu için zaten eksiz kullanıyoruz. My brother goes by car. Kardeşim de, erkek kardeşim de arabayla gider. Tabii he, she, it de geniş zamanda s takısını kullanmamız gerekiyor. Bunu da unutmayın. Bir başka halini, formunu görüyoruz go'nun. O da went. Bakın şurada göstermiştik değil mi? We went to Paris last summer. Geçen yaz biz Paris'e gittik. Go fiilini past tense'te, geçmiş zamanda went olarak kullanıyoruz. Shall we go to the swimming pool today? Bu da bir öneri cümlesi olarak shall we go ifadesi karşımıza çıkmış. Bugün yüzme havuzuna gidelim mi? Bakın diğer kullanımlarında da neler var? You can go to a place on foot or in some kind of transport. Yani burada şunu bize anlatmaya çalışıyor. Evet, biz I am going ya da I go ifadesini kullandıktan sonra gidiyorum diyoruz ama çoğunlukla hani bu gitme eylemini nasıl yaptığımızı da belirtmek gerekiyor. Yani evet gidiyorum ama bir yere gidiyorum ama neyle gidiyorum? Yani yürüyerek mi gidiyorum, işte uçakla mı, bisikletle mi, arabayla mı? Genelde bunu da belirtmek gerekiyor. Bakın burada da zaten o ifadeyi vermiş.
Mesela eğer yürüyerek gidiyorsak illa on foot kelimesini kullanmamız gerekmiyor. İngilizce'de yürümek anlamına gelen walk fiilini de kullanabiliriz. We're walking to work this morning. Bu sabah işe yürüyoruz. Aslında yürümek nedir? Gitmek eyleminin bir başka, nasıl söyleyelim, anlatımıdır, değil mi? Ya da bakın burada is this train going to Granada? Ya bu tren Granada'ya mı gidiyor kullanımını bu şekilde görebiliriz. Bir başka örnek soru cümlesi olarak verilmiş. Where does this road go? Yani bu yol nereye gider? Peki gelelim go'nun prepositions yani edatlarla birlikte kullanımlarına. İlk örneğimiz Kim went in to his room and shut the door. Yani Kim odasına girdi ve kapıyı kapattı. Bakın go fiilimizi in edatımıza kullanmışız. Yani go in, içeri girmek. Burada to'yu parantez içinde yazmasının sebebi optional, yani size bağlı, kullanmaya da bilirsiniz. Genellikle go'yu da zaten to olan yönelme ekiyle birlikte göreceğiz. Go adı üstünde bir yere gidiyoruz. Bir yere ne yapıyoruz? Yöneliyoruz aslında, değil mi? Ve İngilizce'de EA yönelme ekinde to olarak çok sık göreceğiz. Buradaki örnekte olduğu gibi. Bir başka örneğe bakalım. Bakın burada dediğim gibi edatımız in'di. In içeri anlamında karşımıza çıktı. Burada da tam tersi out görüyoruz. O halde out da nedir? Dışarı anlamında. Örnek ne? Yuko went out of the house. Yani Yuko evin dışına çıktı, evden çıktı gibi düşünebiliriz. And into the garden. Into da içine anlamında. Yine in gibi. In'e çok yakın bir kullanım var. Bahçenin içine gitti. Bir başka örneğimiz Ronnie was tired. Ronnie yorgundu. He went up the stairs slowly. Şuradaki resimde gördüğümüz gibi yorgundu. Yukarı, burada up'ın da yukarı anlamı var. Cümleye yukarı anlamı katıyor yani. Merdivenlerden yukarı yavaşça gitti. Yavaşça çıktı gibi de düşünebiliriz tabii ki bunu. Away ile kullanılmış go. Away uzağa doğru, uzakta gibi bir anlamda kullanılıyor. O halde bakın burada işte köpek ya da kedi, hangi hayvan anlayamıyor buradan. Ona go away demiş. Yani git buradan, uzaklaş anlamında kullanılıyor. Bakın go'yu tek başına değil de farklı edatlarla, farklı kelimelerle kullandığımızda aslında yepyeni nasıl anlamlar kazandığını da görüyoruz.
Şurada went up örneğini görmüştük. Burada da went down ifadesini görüyoruz. O da up neydi? Yukarı. O halde down da aşağı anlamına geliyor. The phone was ringing. Telefon çalıyordu. She went down the stairs quickly. Stairs'i ne olarak öğrenmiştik? Merdivenler. Telefon çalıyordu ve o merdivenlerden hızla aşağı indi. Burada yukarı çıktı demiştik. Şimdi burada da aşağı indi olarak görüyoruz. Bir diğeri de going back, yani go back ifadesiyle kullanımı. I'm going back home this evening. Yani bu akşam eve dönüyorum. Bunu geri dönmek, bir yere dönmek olarak da go back fiilimizi kullanabiliyoruz. Evet, go'nun en sık kullanımlarından bir diğeri de sevgili arkadaşlar go plus ing for activities dediğimiz, yani go'nun aktivitelerle yaptığımız eylemlerle kullanımı. Bakın bunlara, şu ilk örneğe birazdan döneceğim. Mesela go fiilimizi kullandıktan sonra bir aktivite, yani bir hareket, bir eylem belirten bir fiil kullanmamız gerekiyor. Örnekte swim fiili kullanılmış. Swim yüzmek anlamına geliyor. Go ile birlikte o halde kullanacaksak bu yüzmek eylemine, yüzme eylemine daha doğrusu ing ekini eklememiz gerekiyor. Buradaki kural diyeyim, yani bu kullanım daha doğrusu bu şekilde olması gerektiğini söylüyor bize. Örneğimiz ne? I usually go swimming in the morning. Ben sabahları genellikle yüzmeye giderim. O halde go fiilini bir aktiviteyle kullanacağımız zaman belirteceğimiz şey o eylemi yapmaya gitmek. Bir diğer örnek, let's go dancing, dans etmeye gidelim. Bakın go'yu tek başına yalın halde kullanırken sonraki eylemi, aktivitemizi ne yapıyoruz? Ing dediğimiz ing ekiyle kullanıyoruz. Başka bir örnek, bunu tabii tense'e göre siz değiştireceksiniz. Yani bunlar işte geniş zamandaki kullanımları, şu ikisi özellikle. Ama hangi tense'te, hangi zamanda kullanıyorsanız ona göre değiştirmeniz gerekecek. Burada mesela şimdiki zaman present continuous bir ifade olduğu için go fiilimizin de tabii ki ing alması gerekiyor. Yani şurada bir yanlışlık var gibi düşünmeyin lütfen. Yani burada nasıl go geniş zaman ifadesi, daha doğrusu şurada geniş zaman ifadesi ve ing, ing eki almıyorsa burada da şimdiki zaman, yani şu anda yaptığınız bir eylemi anlattığınız için go fiilinin zaten kendisinin de bir ek alması gerekiyor ki biz bu eylemin şu anda gerçekleştiğini anlayalım. Burada fiilimize çekimi ing, ing ekiyle veriyoruz. Bob is going fishing today. Yani Bob bugün Balık tutmaya gidiyor. Burada eylemimiz fishing, balık tutmak. Going fiilimiz de tabii ki nedir? Gitmek. Aynı şey burada Hans goes skiing için de geçerli. Bakın, go fiilimizden sonra tense'e göre değiştireceğiz demiştim ya. Burada geniş zaman ama he, she, it'de ne yapıyoruz? Fiilimiz hangi fiil olursa olsun buna s takısı getirmemiz gerekiyor. Go fiilinden sonra da s takımız bu şekilde geliyor. Bakın, yine eylemimiz yani aktivitemiz ing ekiyle Hans goes skiing every winter. Yani Hans her kış kayak yapmaya gider. Burada şu örnekte nasıl going ekinin, go fiilimizin daha doğrusu ek alacağından bahsetmiştim. Buradaki örnekte aynı şekilde geçerli. Ama bu seviyede çok hafif zor gelebilir size şu kalıp. Çünkü bakın, burada aslında 3 tane fiil görüyoruz, değil mi? Bir tanesi hate, nefret etmek, bir tanesi go, gitmek, bir diğeri de shop yani alışveriş yapmak. Ama farkındaysanız bunu bu şekilde kullanabiliyoruz. I hate going shopping yani alışverişe gitmekten nefret ederim şeklinde. Şuradaki sightseeing ifadesi arkadaşlar, böyle gezilecek yerleri görmek olarak kullanılıyor. Do you like going sightseeing? Yani gezilecek yerleri görmeye gitmekten hoşlanır mısın gibi bir ifade oluyor. Geçelim future plans kısmına. D'deyiz şimdi. Bu da go fiilimizin aslında yepyeni bir hale büründüğü bambaşka bir aslında zaman. O da going to, be going to ifadesi ve bu da sevgili arkadaşlar, gelecek zamandaki planlarınızı anlatırken kullandığınız bir kalıp. Ve aslında burada go fiilimiz gitmek fiilinden tamamen ayrışıyor, gitmek anlamını kaybediyor ve yepyeni bir hale bürünüyor. Yani to be fiilimizde am is are'la kullanıyoruz ve daha sonra da gelecek zamanı biz bir fiille birlikte kullanacağız. Örnekten ilerleyelim isterseniz. On Saturday, Jen is going to visit his aunt. Cumartesi günü Jen teyzesini ziyaret edecek. Bakın, burada be dediğimiz is oluyor. Going to bizim öğrendiğimiz kalıp. Going to gelecek zamanı anlatmak için kullandığımız bir kalıp ve aynı zamanda bizim bir tane de neye ihtiyacımız var? Hangi eylemi yapıyorsak o eylemi belirtmeye ihtiyacımız var. Örnekte olduğu gibi önce be, öznemizden sonra to be fiilimiz is, sonrasında gelecek zamanda bir planı anlatmak istiyorsak bunu going to ile çekim vererek fiilimizi anlatıyoruz. Ve tabii ki hangi eylemi yapıyorsak biz bu eylemi de going to'dan sonra belirtmemiz gerekiyor. Burada da ziyaret etmek yani visit fiilini görüyoruz. Aynı şey bakın burada going to stay'de de karşımıza çıkıyor. Ama burada to be fiilimiz are'a dönüşüyor. On Sunday, We are going to stay at home. Pazar günü biz evde kalacağız. We'den sonra tabii ki are to be fiilimizi kullanmamız gerekiyor. Ve son cümlemizde on Monday I'm going to meet Sam at the restaurant. Ve pazartesi günü de ben Sam'le restoranda buluşacağım. Burada da bakın am kullanmamız gerekecek. Aklınıza bulunsun. Kalan kısmında farkındaysanız bir değişiklik yok. Burada aklımızda kalması, iyi bilmemiz gereken şey going to'dan sonra fiilimizi mutlaka ilk halde, yalın halde kullanılıyor olması. Yani bakın burada visit, stay ve meet fiillerinin hiçbir ek almadığını görüyoruz. Peki son kısımda da isterseniz şu egzersizle bu kısmı bitirmiş olalım. Burada çok az daha kaldırayım şunu. Where are these people going? Follow the lines demiş. Şöyle küçük eğlenceli bir alıştırma yapmış. Yani bu insanlar nereye gidiyor ve çizgileri takip edin. Burada Pablo is going to the zoo örneğini kendisi yapmış. Bir numarada bakın Pablo'yu görüyoruz. Şurayı takip ediyoruz ve zoo hayvanat bahçesi. Go fiilimizi nasıl öğrenmiştik? Yönelme eki to ile birlikte çoğu zaman kullanacağız. Pablo is going to the zoo. Pablo hayvanat bahçesine gidiyor. Soraya and Mehmet, burada bir Türk ismi de kullanmışlar. İkinci resimde görüyoruz. Soraya and Mehmet, takip edelim, nereye gidiyorlar? Shopping Center diye tamamlayabiliriz herhalde. İmran 3 numarada bakalım bir arabanın içinde İmran is dememiz gerekiyor tabii ki. Going to Cairo diyelim. Çünkü Cairo, Kahire anlamında Mısır'da bir kent bildiğiniz gibi Kahire, Cairo'da İngilizcesi oluyor. The Patels, Patel çifti, Patel'lar diye çevirebiliriz bunu. Onlar da şöyle takip ettiğimizde they are, yani the Patels are going to the beach diyebiliriz ve Natasha da 5 numarada bakalım takip edelim. Natasha is diyoruz. Going fishing. Eylemler için nasıl kullanıyorduk? Önceki bölümde hatırlarsak. Going fishing ya da go fishing olarak kullanmamız gerekiyor. Şu anda yaptıkları bir eylem olduğu için de Natasha is going fishing olarak kullanmamız gerekiyor. Bir de kapatmadan isterseniz şu 4.4 kısmını bir yapalım. Burada da aslında going to kullanımına şöyle bir bakacağız. Write about Alison's plans for the week, for next week diyor. Yani önümüzdeki hafta sonu Alison'ın planları var.
Eğer bir plan yaptıysanız ve bu işte gelecek zamanda, yani önümüzdeki hafta, önümüzdeki yıl falan gerçekleşecekse İngilizce'de bunu gelecek zaman ifadesi olan going to ile kullanmamız gerekiyor. İlk örnekte bakın bu şekilde yazmış. On Monday, hemen günlükten ya da işte burada not defterinden bakalım. Play tennis with Rose ifadesini görüyoruz. O halde on Monday Alison is going to play tennis with Rose diye yazabiliyoruz tabii ki. To be fiilimiz var. Going to'yu kullanıyoruz ve fiilimizin de tabii ki ilk halde olduğuna lütfen dikkat edin. Bakalım salı gününe. On Tuesday, write to Yuan. Ivanka'da tam burada anlayamadım ama Yuan diyelim. On Tuesday, Alison is going to write to Yuan diyebiliriz. On Wednesday, çarşambaya bakalım. Alison is going to watch the World Cup on TV. On Thursday, Perşembe, Alison is going to, hepsi going to. Neden? Çünkü hepsi aslında önümüzdeki haftanın planları değil mi arkadaşlar? Hepsini going to ile kullanmamız gerekiyor. Perşembe için ne dedik? On Thursday, Alison is going to have a tennis lesson. Tenis dersi olacak. Şunları bu arada Türkçe olarak ifade etmedim galiba. Write to Yuan ifadesi hani ona yazmak, ona bir şey yazacak artık neyse. Watch the World Cup dediğimizde de Dünya Kupası'nı izleyeceğim, izleyecek diyor. Son olarak Friday, Cuma günü içinde on Friday, Alison is going to go to the cinema. Bunu daha sonra tek başına going to the cinema olarak da göreceksiniz. Bu ünitede buna çok fazla girmeyeyim. Yani going, go fiilini tek başına going to olarak da kullanabilirsiniz. Ona yeniden bir yani going to go demenize gerek kalmıyor. Ama dediğim gibi o şu anda bu videomuzun konusu diyeyim. Peki go fiili içinde arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda tabii ki bu düzey için önemli bir başka kelimeyi sizlerle paylaşıyor olacağım. Görüşürüz.